Evet doğa severler merhaba. Bugün sizlere doğaya çıktığınızda, kampa gittiğinizde ve hatta evlerinizde bile bulunması gereken, hayati öneme sahip olduğunu düşündüğüm üç malzemeden bahsedeceğim. Malzemelere geçmeden önce çok kısa kendimden ve kanalımdan bahsetmek istiyorum. Bir hayalimiz vardı dostlar. Belki çoğunuzun da hayalidir. Türkiye'yi tabiri caizse karış karış dolaşmak. Özellikle bütün sahillerini dolaşmak. Geçen sezon bunun ilk adımını attık. Küçük bir araç olan Suzuki Carry'i alarak ve bunu hayatımızı idame edecek ihtiyaçlarımıza göre e, düzenleyerek geçen sezon e, Ege Akdeniz turu yaptım. iki aylık bir süreçti. Bu sezon nasipse e, bütün Türkiye'yi dolaşacağım. Tabii dolaşırken de aynı hayale e, sahip insanlara fikir vermesi açısından gittiğimiz yerleri, yaşadığımız tecrübeleri yayınlıyorum. Eğer samimi buluyorsanız, kendinizden biri olarak görüyorsanız e, ve faydalı buluyorsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Böyle her videoda bunu söyleyemiyorum. İşin doğasına aykırı. Şimdi geçelim malzemelere. Ben önemliden önemsize göre gideceğim. Herkesin tam tersi. Herkes ne yapıyor? Önemsizden önem, önemliye göre gidiyor ki sonuna kadar videoyu izleyin ee, diye. Ve benim için çok şeydi. Ben önem, önemliden önemsize kadar gidiyorum. Olur da video yarıda kesilirse en önemlisini görmüş olun diye. En önemlisi dostlar, çoğu kişinin ihmal ettiği, evlerde bile bulunması gereken şey e, ilk yardım çantası. Yani doğadayız. Yaralanma olasılığı çok yüksek. Başımıza gelene kadar bunun farkına varmıyorum. Mesela e, ilk videomda, ilk kampa gittik Bodrum Cennet Koy'a. Küçücük bir çocuk, üç yaşında bir çocuk bizim oğlanla oynarken, çok da tatlı çocuk. Oğlanla oynarken, savaşçılık oynarken taş attı. Sağlam bir taş attı. Çocuğun kafasına geldi falan, acayip kanadı. İlk kampta, ilk tecrübemizde ve bizde ilk yardım çantası yoktu. Hemen oradan başkası, yani o çocuğun babası hemen ilk yardım çantasından malzemeleri çıkarttı. O zaman dedim ben nasıl ihmal etmişiz bunu. Yani siz de aynı hatayı yapmayın. Daha çünkü ilk kampta olabiliyor böyle şeyler.
Benim ilk yardım çantam, oğlum hediye etti bu çantayı. Kendi oyuncak şeyinden. Bu, bu arada bu ben bunda çoğu şey kutuyla aldım. Bunlar içinde onlusu var, yirmi beşlisi var. Siz bunu eğer e, gezi durumunuza göre bisikletle geziyorsanız veya çok hafif e, şeyler almak istiyorsanız, hacminiz önemliyse bunu iyice küçültebilirsiniz. Yani şu kadar yara bandı yerine üç tane alırsınız. Bitince eczaneden alırsınız misal. Veya bu yirmi beşli gazlı bezi. Şimdi tek tek bunları inceleyelim arkadaşlar. Ne var, ne olması gerekiyor? Ben gittim eczaneye, eczaneye danıştım. Biraz araştırma yaptım. En önemli, yani illaki kişiye göre mesela e, sizin kullandığınız özel ilaçlarınız varsa muhakkak onları unutmayın zaten. En önemli şeyleri e, aldım eczaneden. Öncelikle şeyle başlamak istiyorum. Tentürdiyotla. Arkadaşlar tentürdiyot mikrop kırıcı özelliği var. Biliyorsunuzdur küçükten beri rengi çok iğrenç olan. Fakat her muayenede şey yapılan, e, muayenede kullanılan, hemşirelerin, doktorların kullandığı bir şey. Tentürdiyot önemli. Küçücük de bir kutusu var. Bunu almayı unutmayın. Bunu alın. Onun dışında yine olaydan yaralandınız. Şöyle gazlı steril bez var. Hava alan steril. Bunlar, bunlar yirmi beşli. Bunun daha çok olanı da var. Daha az olanı da vardır. Benim aldığım eczane en az bu olduğu için ben bunu aldım. yirmi beşli. Bunun kutu bile fazlaymış. Şu kadar. Şu küçük küçücük bir şey yani. Şöyle. Bu da önemli. Pansuman yaptınız. Hemen bunu oraya koyabilirsiniz. E bunu koydunuz. Bunu yapıştırmak için yara bandı olabilir. Kısa gelebilir bazı yaralar için. Ee, onun için şu yine okullarda görmüşsünüzdür. Eczane, eczane dolaplarında hep görmüşümdür ben yani. Şöyle bir bant, yara bandı yapısında daha kuvvetli, daha güzel sağlam bağ, e, bantlayabilirsiniz yaralı bölgeyi. Onun dışında zaten yara bandı ufak yaralar için acil müdahalelerde önemli. Onun dışında küçük bir makas. Bunu e, gerek bantı kesmek için, gerek gazlı bezi kesmek için bunu, bunu, bunları veya sargı bezini kesmek için. Bu arada bu da sargı bezi, elastik sargı bezi. Yani bant, bazı yerlerde bant hoş olmuyor. Sargı beziyle şey yapabilirsiniz, çözebilirsiniz. Makas, küçük bir makas önemli, zarar gelmez. Onun dışında e, şuna geleceğim, bu en önemlisi. Zaten kutunun içinde. Onun dışında yine çok az bir yer kaplayan ağrı kesici. Arkadaşlar belki bir, bir sene çalışacaksınız, bir ay tatile çıkacaksınız. Güzel vakit geçirmeniz gereken bir zaman diliminde bir saatinizin bile zehir olmasına gerek yok. Ağrı kesiciyi alın, kafanız rahat olsun.
Bu elastik bandaj. Şu şeylerden, nasıl anlatayım bunu? Uzun böyle kancası var. Bu şekilde. Özellikle kanca zaten seyyarmış. Heh. Özellikle böyle geniş bölgeli yerlerde şey yapmak için, kullanmak için bacak olabilir. Ya bu mesela, yani bunların hepsini illaki almak zorunda değilsiniz ama ben örnek olarak aldım. Ben alacağım zaten. Bu benim çantam, gezi çantam. Onun dışında şöyle bir şey var. Aslında bu ne? Havaalan steril şerit diye geçiyor arkadaşlar. Havaalan steril şerit. Çok da pahalı bir şey değil. Bu e, bunu aslında ben eczaneciye sordum. Yurt dışında şeyler var. Çift taraflı şu şekilde bir bant düşünün. Şu tarafı mesela dikiş gerektiren yerlerde, burası yarıldı mesela, dikiş gerektiriyor. Şöyle e, koyuyorsunuz karşılıklı olarak. Sonra bunun fermuar mekanizması var. Fermuar mekanizmasını çektiğinizde bu kapanıyor. Arkadaşlar bu kesikler hemen kapatılırsa çok çabuk iyileşiyor. Dikişe bile gerek kalmıyor. He, bundan bahsediyordum. Böyle bazı yaralar için dikiş, dikişten önce veya dikişe gerek kalmadan müdahale etmek için derin kesiklerde uygulaması falan zaten üstünde var. Bu önemli arkadaşlar. Ufacık yer kaplıyor. Gelelim en önemlisine. Arkadaşlar pişik kremi. Ya düşünün, doğa gezisindesiniz. Pişik olduğunuzda ne yapacaksınız? Yapacak hiçbir şey yok. Yani öyle pis bir şey ki başına gelen, başına gelmeyen bilemez. Yani ne denize girebilirsiniz, ne geze yürüyebilirsiniz. Allah, Allah kimsenin başına vermesin. Yani özellikle doğada çok mü-, yani mükemmel bir anı zehir edebilir pişik. Şu ben e, markada takılmayın. Ben daha önce tecrübe ettiğim, işe yaradığı için bunu aldım. Bunun e, Hamilton gibi daha ekonomik versiyonları da var. Bu da, bu da çok güzel. Özellikle bizde çocuk olduğu için bebeklerde de falan da kullanılıyor. Yani bunu, bunu kesinlikle ihmal etmeyin. Denize giriyorsunuz, her zaman duş alamayabilirsiniz. Tuzlu su çabuk pişik yap, yap, yapabilir. O yüzden bu hayati öneme sahip. Bu dediğim gibi evlerde bile olması gereken bir şey. Genellikle başımıza gelmeden yapmıyoruz. Bizim böyle bir huyumuz var. İhmal etmek çok büyük bir özelliğimiz. İlla başımıza gelecek. Tecrübe edeceğiz, ondan sonra yapacağız yani. Bazı şeyler geç olabiliyor. Yani o yüzden ihmale gelmez. İkinci önemli şey doğada, evde olmasına gerek yok. Ben bilerek açmadım, birazdan açarım. Biber gazı. İnternette de satılıyor. Tekzen'de de satılıyor. Ama Tekzen'de mesela şu an itibariyle altmış lirayken ben internetten ee, kaça aldım? yirmi iki liraya aldım. Araştırabilirsiniz. Zaten aynı. Birebir aynı Tekzen'dekinin. Genix marka. İki marka var. Bir NATO bir de Genix diye araştırdım. Bunun etkili olduğunu gördüm. Ve bu tarz şeyler bir defa işinize yarar ama hayat kurtarabilir. Bunu sadece şey olarak düşünmeyin. Ee, biri saldıracak insana karşı kullanacağım diye düşünmeyin. Hayvanlara karşı da kullanabilirsiniz. Çünkü öldürmeden zarar şey yapıyorsunuz, uzaklaştıracaksınız yani. O yüzden biber gazı önemli. Alın bir tane. Özellikle Ee, bayan arkadaşlar, sizin zaten çantanızda bulunması gerekiyor diye düşünüyorum. Benim araştırdığım kadarıyla yasal bir e, kısıtı yok. Şu kadar bir şey. Diğer bir önemli malzeme. Takdir edersiniz ki sivrisinekler başımızın belası oluyor. Sivrisinek kovar. Şişeye bakmayın, bu herhangi bulduğum bir şişe. Bu tamamen doğal ve e, müthiş maliyetsiz bir tarif. Özetle lavanta çayını kaynatıyorsunuz, soğuyunca vücudunuza sürüyorsunuz. Detayını nasıl yapıldığını öğrenmek isteyenler için e, bir video yaptım ben zaten. Köşeye bir linkini koyarım. Oradan göz atabilirsiniz. E, lavanta çayı çocuklarınıza uygulayabilirsiniz, yüzünüze uygulayabilirsiniz. Sıkıntısız, tamamen doğal, etkili bir yöntem. Ben kokusunu sevdiğim için bol bol <laughs> kullanıyorum. Ben bilahare e, tecrübe paylaşımı adı altında bir video yapmayı düşünüyorum. E, tabii videoyu izlerken de yapmış olursam sağa sola bir yere direkt linki koyarım. Çünkü bunlar yani önemli şeyler. Bunlar hayati e, öneme sahip olabilecek şeyler. Onlar daha çok çadır seçerken, bıçak seçerken, e, yatak seçerken nelere dikkat etmemiz gerekir tarzı sorulardan oluşacak. Kendi yaşadığım tecrübelerden veya araştırdığım abilerimden öğrendiğim, gezgin abilerimden öğrendiğim veya kardeşlerimden öğrendiğim tecrübelerden yola çıkarak bir video yapmayı düşünüyorum. Ama bundan ayırdı, ayırdım çünkü dediğim gibi bu hayati öneme sahip iki ve üç malzemeden e, oluşmakta. Tecrübeli abilerim veya kardeşlerim zaten taşıyordur bunları. Onlardan zaten öğreniyoruz. Bugün bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu like atarsanız daha çok kişiye ulaşması açısından e, iyi olur. Buna eklemek istediğiniz başka bir şey varsa lütfen yorumlarda bahsedin. Ben o yorumları pinliyorum, en üstlerde kalsın. Ki e, olur da oku, okuyanlar, genelde video izleyenler yorumda okuyor. Okuyanlar e, pay, an şey yapsınlar, öğrensinler. Onlara da bir e, ekstra bilgi olur. Sizlerin sayesinde. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kazasız belasız gezmeler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.